Merhaba Kuzey. Döveç Group çok yakında Kuzey Sahil Şeridinde. Bundan 34 yıl önce kaliteli yaşam alanları inşa etmek hedefiyle çıktık yola. 34 yıldır ülkemizin doğu kıyısında binlerce konut inşa ederken doğduğumuz topraklara değer katmak için durmadan çalıştık. İnşaatın her aşamasında kaliteyi ön planda tutarak satış sonrası yönetim gibi birçok alanda farkımızı ortaya koyduk. Müşterilerimize yüksek getiri sağlayacak fırsatlar yarattık. Kaliteden ödün vermeden modern mimari ve çevre dostu uygulamalarımızla bölgenin doğal güzellikleriyle uyumlu yaşam alanları inşa ettik. Hayalleri gerçeğe çevirdik. Ve şimdi yeşile ve maviye olan aşkımızla bizi biz yapan değerleri kuzey sahiline taşıyoruz. Konsept projelerimizle bölgeye değer katmaya, fark yaratmaya geliyoruz. Hayatın her anında kendinizi daha iyi hissetmeniz için tasarlanmış, her detayı incelikle düşünülmüş ayrıcalıklı konseptiyle Natulux çok yakında Tatlısu Küçükerenköy'de.